Martıyla martı olmayın. Veysel öğretmen, Çemberlitaş FEM'in denize bakan, saçlarla kaplı kütüphanesinin en arka masasında duruyordu. Önündeki yüzden fazla öğrenci, hayatlarının en önemli sınavına hazırlanmak için masalarına eğilmişti. Hava, Marmara Denizi'nden gelen nemle ağırlaşmıştı. Ancak gökyüzünün işsiz siyasi martıları bu sessizliği sürekli tehdit ediyordu. Yağmur yağmadığı için çatıda toplanan martılar, kargalar ve güvercinlerin yarattığı velvele kesintisiz devam ediyordu. Bu durum sosyal ve siyasal alandaki sürekli çatışmanın bir alegorisiydi. Bu didişmeler ve horozlanmalar, saç tavan sayesinde doğrudan etüt salonuna iniyordu. Veysel, gözlerini çatıya çevirmeden, baca kenarlarında kurulu olan kıdemli martıları düşünüyordu. Onlar, sosyal ve siyasal alandaki kanaat önderleri rolünü üstleniyorlardı. Bazen salona tam bir sessizlik hakimken bile, kıdemli martının tek bir işaretiyle kıyamet anında başlardı. Bu, lider figürlerin, amaçtan saptıran, gereksiz veya kutuplaştırıcı tartışmaları başlatma gücünü simgeliyordu. O an, tam da böyle bir işaret geldi. Gürültü, normal bir kavganın ötesine geçip bir ajitasyon fırtınasına dönüştü. Etüt salonunda iki farklı reaksiyon gözlemlendi. Öğrencilerin büyük bir kısmı, derslerine ve bireysel hedeflerine sıkı sıkıya bağlı olanlardı. Ancak Veysel'in dikkatini çekenler, hayati görevlerini ihmal edenlerdi. Ders çalışmaya niyeti olmayan veya anlamayan öğrenciler için çatıdaki kavgalar mükemmel bir bahane sağlıyordu. Bu meşguliyeti olmayanlar, kafalarını kaldırıp sağa sola bakmaya başladılar. Veysel, öğrencilerin topluca dağıldığını görünce bir etüt nöbetçisi olarak ayağa kalktı. Sesindeki ton, sadece gürültüyü kesmekten çok, onlara hayat dersini anlatmayı amaçlıyordu. "Gençler," dedi, sesi saç tavanın yankısını kesti. "Martıyla martı olmayın. Siz insansınız, onlara bakmayın. Bırakalım birbirlerini yesinler. Unutmayın, sizin işiniz, ameli salih üretmek. Saatleri altın değerindeki ömrü, çatı gürültüleriyle harcamaya değmez. Zira o kuşların nizam verdiği bir medeniyet tarihte yok. Ve en önemlisi, sınavda martı kavgalarını sormayacaklar." Öğrencilerin bir kısmı başlarını önüne eğip tekrar derslerine döndü. Diğerleri ise, yukarıdan gelen son çığlığın bir karga mı yoksa bir kıdemli martıdan mı geldiğini anlamak için yüz mimikleriyle fısıldamaya devam etti. Veysel, anlatılanların ardındaki asıl mesajı okuyucunun basiretine bıraktığını hissederek tekrar masasına oturdu.